Yazık. Çok da gençmiş.
Tarık İlgili, 47 yaşında, iş adamı.
Duyan da yeni öğrendiğini sanır.
Az önce siz söylediniz ya.
Mete Bey hiç öyle düşünmüyor ama.
Ne düşünüyormuş o akıllı? Çocuk katili olduğumu mu?
Sonuçta aranız iyi değilmiş. Sizin mafyavari hareketlerinizden çok sıkılmış.
Kendine baksın esas o. Hiç olmazsa onun gibi kaypak değilim. Çocuk katili hiç değilim, anladınız mı? Bir sorunum varsa gider onunla çözerim. Kızından bana ne?
O zaman dün gece nerede olduğunu söylersiniz değil mi?
Evimdeydim karımla birlikte. Evet, isterseniz arayın sorun.
Vay be. Demek öyle bir de ukalalık yapmış ha. Yok ben bütün gece evdeydim falan. Ya kaç yazar ki yani? Kim bilir bu adamın arkasında bu pis işlerini yaptıracak kaç tane insan var.
Yine de kızın...
Kesin bir yanlışlık vardır komiserim.
Pek öyle gözükmüyor.
Göreceksiniz bak. Kesin başka bir şey çıkacak.
Partiden haberiniz var mıydı?
Tabii ki vardı. 3 adamım oradaydı. İkisi güvenlik, birisi vale için. O yüzden diyorum ya yanlışlık vardır diye. Bir şey görseler bana hemen söylerlerdi.
Yakında her şey ortaya çıkacak. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Durumu nasıl?
Karnından vurulmuş. Ameliyattan yeni çıktı. Kendine gelmesini bekliyoruz.
Kim yapmış?
Hiçbir fikrim yok. Nasıl oldu?
Geçmiş olsun, kendine geldi.
Görebilir miyim?
Fazla yormayın lütfen.
Ben de gelsem iyi olacak.
Daha fazla rahatsız etmesiniz.
Bunu yapanları yakalamamızı istemiyor musunuz? Arkadaşlar bir izin verir misiniz?
İyi misin?
Geçmiş olsun. Kimin ateş ettiğini gördünüz mü?
Kubat. Kubat adı.
Tanıyor musunuz?
Hayır, hiç duymadım.
Merak etmeyin, ben tanıyorum.